Merhaba, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda doğru orantı konusunu göreceğiz. Şimdi doğru orantı ne demek bakalım. İki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri aynı oranda azalıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır denir. Bakın, doğru orantılıdır denir. Şurası doğru orantılı iki büyüklüğün oranı sabittir. Bakın bu da önemli. Şimdi ne demek çokluklardan biri artarken diğeri artıyorsa? Şimdi sen bugün iki soru çözmüşsün. Tamam mı? İki test çözmüşsün diyelim. Tamam. Ben de bugün 4 test çözmüşüm. Sen yarın 6 test çözmüşsün. Tamam mı? 6 test ya da bu hafta için konuşalım. Sen bu hafta 2 test çözmüşsün. Ben 4 test çözmüşüm. Tamam. Sen diğer hafta 6 test çözmüşsün. Ben 12 test çözmüşüm. Tamam. Sen 3. hafta 10 test çözmüşsün. Ben 40 test çözmüşüm. Tamam mı? 4. hafta sen 8 test çözmüşsün. Ben 16 test çözmüşüm. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bak şimdi ne olmuş biliyor musun? Sen 2'den 6'ya yani 3 katı kadar test çözmüşsün. Ben ne yapmışım? 3 katı kadar çözmüşüm. Sen arttırınca ben de aynı oranda arttırmışım. Şimdi sen 10 test çözmüşsün. Bak gördün mü? 2'den 10'a 5 kat arttırmış. Yani 5 katına çıkarmışsın. Ben ne yapmışım? 5 katına çıkarmamışım. Dur. Şöyle olacak orası. Orayı 5 katına çıkarmamışım. Dur dur dur. Ha, şöyle. Ben ne yapmışım? 5 katına çıkarmışım. Ha. Şimdi sen 4 katına çıkarmışsın. Ben ne yapmışım? 4 katına çıkarmışım. Gördün mü? Sen arttırdığın zaman ben de aynı oranda arttırmışım. İşte bu A bölü B oranı ne olmuş olur? Doğru orantılı olmuş olur. Yani A, B ile doğru orantılıdır denir. Anlaştık mı? Bu aynı şekilde azalma için de olabilir. Mesela işte sen 8 test çözmüşsün, ben 16 test. Sonra sen 2 test çözmüşsün. Bak 4 bölü 4, tamam mı? Ben de 4 test çözmüşüm. Bak 16 bölü 4 aynı oranda ne yapmışım? Azaltmışım. Anlaştık mı? İşte bu iki çokluk derken biri artarken diğeri artar aynı oranda ya da biri azalırken diğeri aynı oranda azalma muhabbeti aslında biraz da nedir? Budur. Anlaştık mı? Şimdi K büyük 0 olmak üzere Y bölü X eşittir K ise X, Y ile doğru orantılıdır. Aslında bu ne demek biliyor musunuz? Biraz sonra göreceğimiz şeyin bir kuralı. Yani Y bölü X eşittir K ise burada X ile Y doğru orantılıdır denir. Tamam mı? Bakın burada X ve Y ile ilgili bir tablo vermiş. Tamam mı? X 1 ise Y K olmuş. X 2 ise Y 2K olmuş. X 3 ise Y 3K olmuş. Bakın hep ne var? Bu 2 katına çıktığında bu da 2 katına çıkmış. Bakın bu 3 katına çıktığında bu da 3 katına çıkmış. Anlaştık mı? Biri artarken diğeri de aynı oranda artmış. İşte bunu grafik olarak da bakın bu şekilde göstermişler. X 1 olduğunda Y K olmuş. X 2 olduğunda Y 2K olmuş. X 3 olduğunda da Y 3K olmuş. Bakın aynı orandan olmuş, artmış. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Şimdi sorularda benim karşıma ne çıkacak? Yani A ve B'nin doğru orantılı olmasıyla ilgili bana ne soracaklar? İşte bunu soracaklar. Bakın en önemlisi. Yıldızı çaktım. X, Y, Z sayıları. Bakın soruda tam da bu gelecek. X, Y, Z sayıları sırasıyla A, B, C sayıları ile doğru orantılı ise X bölü A, bakın sırasıyla X bölü A, Y bölü B, Z bölü C eşittir K'dır. Gördünüz mü? Bak bana ne diyecek? X, Y, Z sayıları sırasıyla A, B, C ile doğru orantılıdır. O zaman sen de ne yapacaksın? Sırasıyla bu şekilde bölüm olarak ifade edeceksin. Şimdi bunun örneğini bakın şöyle görelim. Örnek A, B, C sırasıyla 2, 3 ve 4 ile doğru orantılıdır diyecek. Tamam mı? Sen bunu nasıl ifade edeceksin? A bölü 2 eşittir B bölü 3 eşittir C bölü 4. Bu da eşittir nedir? K orantı sabiti. Peki buradan A'nın, B'nin, C'nin ne olduğunu nasıl bulacaksın biliyor musun? İçler dışlar yaparak. O zaman buradan A eşittir 2K, B eşittir 3K, C eşittir 4K olmuş olacak. İşte en önemli şey nedir? Budur. Yani kısaca doğru orantının özetine bu işte. A, B, C sırasıyla X, Y, Z sırasıyla A, B, C ile doğru orantılı ise sırasıyla bakın X bölü A, Y bölü B, Z bölü C K orantı sabitine ne olur? Eşit olur. Ve tabi burada X, Y, Z'yi nasıl bulduk? İçler dışlar yaparak. Örneğimizde ise A, B, C sırasıyla 2, 3 ve 4 ile doğru orantılı diyor ya. Bakın nasıl yazdık? A bölü 2, B bölü 3, C bölü 4. Ve içler dışlar yaparak A 2K, B 3K, C'yi de 4K olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Anlaştık mı? Bakın en önemli kısım nedir? Burasıdır. Şimdi hatırlayalım. Bakın şöyle soru vardı.
A bölü B eşittir 2 bölü 3. Gördünüz mü? Aslında bu A ve B nasıl orantılı? Doğru orantılı. Bakın A ve B doğru orantılı. Ha, o zaman A eşittir 2K, B eşittir 3K. Hatırladınız mı? Bu şekilde ne yapıyorduk? İfade ediyorduk. Tamam mı? Peki bunu içler dışlar yaparsam 3A eşittir 2B. Gördünüz mü? Burada da bunu nasıl yapıyorduk? Bakın A bölü A eşittir 2K, B eşittir 3K şeklinde ne yapabiliyorduk? Bunu bu şekilde de gösterebiliyorduk, ifade edebiliyorduk. Anlaştık mı? İşte doğru orantı konusu budur ve önemli kısım aslında biraz da burasıdır. Sana bir kere daha söyleyeyim. X, Y, Z sayıları sırasıyla A, B, C ile doğru orantılı diyorsa ben bunu nasıl ifade edeceğim? Sırasıyla bölerek ifade edeceğim. Yani X bölü A, Y bölü B, Z bölü C. Anlaştık mı? Ve bu örneğimizde bunun en bariz örneği. Bakalım kazanım testlerinde ne gibi sorular karşımıza çıkacak. Görüşürüz.